Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 2 milyara sesleniş. Kaybettiniz. Gazze'den Kudüs'e susanlara haykırış. Size ne oluyor ki Allah yolunda? Ey Rabbimiz, bizi halkı zalim olan bu şehirden çıkar. Bize katından bir veli gönder, bize bir yardımcı yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklar uğrunda savaşmıyorsunuz. Ey ümmet! Ey başı eğik, yüreği sönük, vicdanı pas tutmuş 2 milyar insan! Korkunun dini yok. Ama siz korkuyu iman diye giymişsiniz. Zilletin sınırını aşmışsınız da hala kendinize mümin diyorsunuz. Sokaklarda sadece bayramlık giyerken İslam'ı hatırlayan siz, Kudüs yanarken susan, Gazze yanarken kahve yudumlayan siz. Bu çağrıyı iyi dinleyin. Bu sözler size değilse kime? Zulme karşı susanlar bilsinler ki onlar dilsiz şeytandır. Ve siz şeytanlığın milyonlara bölünmüşüsünüz. Siz 2 milyar bir çocuğun ahında kaybettiniz. Gazze'de sabah ezanı bombayla karışırken siz alarm sesiyle uyanıyordunuz. Orada annenin sütü baruta karışırken siz kahvaltıya reçel sürüyordunuz. Orada çocukların isimleri mezar taşlarına yazılırken siz selfie çekiyordunuz. Kardeşleriniz gökyüzüne dua yollarken siz yıldız falı okuyordunuz. Siz ne zaman bu kadar başkalaştınız? Siz ne zaman İslam'ı sadece miras sandınız? Ne zaman korkaklık diploması diye yutturuldu size? Allah için cevap verin. Bir bebek ölürken hangi ittifak sizi susturabilir? Bir kadın çırılçıplak soyulurken hangi ulusal çıkar susturabilir sizi? Susan Müslüman, konuşan şeytandır. Siyonist tanklar ilerlerken dualarınız neredeydi? Her gün 50 çocuk şehit olurken hangi ayetin arkasına saklandınız? Ama dünya tepki gösterir dediniz. Dünya bize sırt çevirir dediniz.
Biz bir şey yapamayız dediniz. Hayır, siz korktunuz, siz saklandınız ve bu korku sizin kefeniniz olacak. Siyonizmi biliyor musunuz? Siyonizm sadece bir işgal değil. Siyonizm Kudüs'ü kirletmek değil sadece. Siyonizm sizin kalbinizi satın aldı. Siyonizm size diplomasi elbisesi giydirdi. İmanı pasaportla takas ettirdi. Size barış adı altında kölelik öğretti. Ve siz bu tuzağı bile terk etmeden her sabah haberlerde tarafsızlık aradınız. Oysa bir taraf vardı, mazlumlar, ve siz o tarafta değildiniz. Meydan okuyorum ey İslam alemi. Sözde 2 milyar Müslümansınız ya. Bir çocuğun çığlığına, bir annenin feryadına cevap veremediniz. Siz ümmet değilsiniz, siz sadece kalabalıksınız. Ama Allah kalabalığa değil, sadakate bakar. Allah korkana değil, kalkana zafer verir. Kur'an'ın tarafı belli, mazlumun yanında. Onlar ki Allah yolunda savaşırlarken kendilerine zulmedildi. Eğer Allah bazı kimseleri diğerleriyle defetmeseydi, yeryüzü bozulurdu. Kardeşini kurtarmak için yerinden kalkan bir mümin, dünya kadar diplomattan üstündür. Bir damla gözyaşıyla secdeye kapanan direnişçi, bin saray imamından daha büyüktür. Allah'ın tarafı bellidir. Mazlumlu olan, zalime baş kaldıran. Ey liderler, korkaklığınız Allah'a mektup oldu. Siz, ey tahtlarda oturanlar, dillerinde besmele, ellerinde milyarlar olanlar, sizden bir taneniz bile tankıyla Gazze'ye yürüyemedi. Bir taneniz bile petrolü değil Kudüs'ü savunmadı. Ticaret yaptınız, sessizlik sattınız, kendinizi kurtardınız ama ümmeti sattınız. Bu bir uyanış çağrısıdır. Ey genç, ey mücahit ruhlu kardeşim, ey ümmetin yitik vicdanı, senin tek silahın imanındır. Senin tek ordun adaletindir. Senin tek bayrağın La ilahe illallah'tır. Korkma. Korku kafire yakışır. Müslüman sarsılır ama susmaz. Müslüman yanar ama yanındaki kardeşini bırakmaz. Unutma.
Zalimle aynı sofraya oturursan onunla birlikte lanetlenirsin. Mazlumun feryadını duymazsan sen de onun katilisindir. Kudüs düştüğünde sen hala izliyorsan sen çoktan düşmüşsündür. Zulme sessizlik imana ihanettir. Kardeşini unut, kendini kaybet. İslam sadece namaz değil, direniştir. Bir Kur'an bin toprağı titretir. Yüreğin Kudüs değilse kıblen boş kalır. Uyandığınız gün diriliş başlar. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Sizi uyandırmak için bir çocuk öldü. Evet, belki farkında değilsiniz. Ama her sabah bir çocuk öldü sizi uyandırmak için. Bir kadın doğurdu ve o doğurduğu yavru sizin suskunluğunuza kefaret oldu. Bir adam secdede vuruldu. Siz hala televizyonda analiz ediyorsunuz. Ey Müslüman! Uyandığında göz kapaklarında kan, kalbinde Kur'an bulacaksın. Ve soracaksın kendine, ben ne yaptım? Size yazıklar olsun. Siz hayatını dizilerle geçiren Müslümanlar, siz Ramazan'da iftar çadırı kurunca cenneti garantileyenler, siz sadece etiket Müslümanları, siz ümmetin sus pus olmuş hayal kırıklığısınız. Sizin yüzünüzden Kudüs yetim kaldı, Gazze öksüz kaldı, Filistin yalnız kaldı. Sizin yüzünüzden Allah'a giden yollar tozla doldu ve siz hala konforunuzu yitirmemek için dua ediyorsunuz. Filistin sizden vazgeçmedi ama Allah vazgeçti. <clears throat> Bir çocuğun şehadeti cenneti kazandırırken siz hala hangi pazarlığın peşindesiniz? Allah soracak, ey kulum, Kudüs yanarken sen ne yaptın? Ve siz susacaksınız. Çünkü cevabınız yok. Susmak zulümdür, konuşmak kurtuluştur. Artık konuşun, artık haykırın, artık sokağa çıkın, artık bir şey yapın. Çünkü sessizlik mazlumun celladıdır. Eylemsizlik ümmetin mezarıdır. Bu dünya sizin cehenneminiz olacak. Siz dua etmedikçe, siz sesinizi yükseltmedikçe, siz harekete geçmedikçe hayatınız size zehir olacak. Kahkahalarınızda gözyaşı, zenginliğinizde haram, ibadetlerinizde riya olacak. Ve işte o zaman bu dünya sizin Bu dünya sizin için cehennemden bir parça olacak. Ey uyuyan ümmet, şehadet sana yabancı oldu. Siz öyle bir hale geldiniz ki şehadet size yabancı, alışveriş indirimleri size dost. Siz öyle kardeştiniz ki bir çığlığı duymuyorsunuz artık. Ama bildirim sesine koşuyorsunuz. Ey ümmet, biraz bakın etrafınıza. Güya birliğiniz sesiyle camileri dolduruyorsunuz ama, güya birliğinizin sesiyle camileri dolduruyorsunuz ama vicdanınız boş, saflarınız bozuk. Günahlarınızın ortasında bir Kudüs ağlıyor. Siz ibadet ederken kalbiyle Kudüs'ü unutanlardansınız. Her namazda Fatiha okursunuz ama dalal kelimesini yaşam şekline çevirmişsiniz. Siz secdeye varıyorsunuz ama adaletle ayağa kalkmıyorsunuz. Biriniz elinde lüks telefon, diğerinizin yüreğinde körleşmişlik ama Gazze'de bir çocuk tek ayakkabıyla toprağa gömülüyor. Yine de geç değil. Evet, her şeye rağmen geç değil. Eğer şimdi kalkarsanız, eğer şimdi yüreğiniz titrerse, eğer şimdi kalbinizle yürümeye başlarsanız, Allah sizi bağışlar. Ama yüreksizliği değil, yüreğini koyanı bağışlar. Koltuktan kalkanı, telefondan başını çevireni bağışlar. Siyonizme değil, Allah'a yöneleni bağışlar. Yeniden bir Bedir olur mu? Olur kardeşim. Eğer 313 yürek bir araya gelirse, eğer bir avuç yiğit hasbunallahu ve ni'mel vekil derse, o zaman olur. Çünkü Allah tarafını çoktan seçti. Mazlumun, şehidin, direnişin tarafı. Son çağrı, uyan, uyan ey ümmet. Yoksa Allah bir avuç Filistinliyle tüm dünyaya meydan okuyacak. Ama seni yüzüstü bırakacak. Sana artık şehadet nasip olmayacak. Sana artık dua bile nasip olmayacak. Sana sadece pişmanlık kalacak. Meydan okuyoruz. Sizin 2 milyar korkunuz varsa bizim bir tek Allah'ımız var. Sizin diplomanız, diplomasiniz varsa bizim şehadetimiz var. Siz izliyorsanız biz yürüyeniz.
Siz unutursanız biz hatırlatırız. Siz susarsanız biz haykırırız. Zalimlere meyletmeyin. Yoksa size ateş dokunur. Ey ümmet! Artık bitti. Artık sözler, gözler açılmalı. Saflar sıklaşmalı. Ya Allah'ın tarafındasın ya da kaybetmişlerin karanlığında. Bugün bir çocuk seni bağışlayabilir. Ama yarın Allah bağışlamaz. Bu bir yazı değil, bir hesaplaşmadır. Bu bir dua değil, bir haykırıştır. Bu bir çağrı değil, bir kıyamdır. Ve sen neredesin? Bu bir çağrı değil, bir kıyamdır. Ve sen neredesin?